Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir video hazırlayacağım. Sevilen oyuncumuz Neslihan Atagül ve sevgilisi Kadir Doğulu'dan gelen bu muhteşem fotoğraf herkes tarafından beğeniye sebep oldu. İkiliden gelen yepyeni görüntüler, muhteşem fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni görüntü, yeni paylaşım ve yepyeni Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu paylaşımları için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.